Haddini bilmeyip taşkınlık yapanlarsa tarih boyu yıkımların, kıyımların ve baş aşağı tepetaklak yuvarlanıp gitmelerin niteliksiz figürleridir.
Herkese merhaba Yiğit Bey. Ben de bir merhaba koçum.
Şu bazlama yapar mı?
He.
Sert kayanın bağrındaki çekirdek, haddinin bilincinde öyle bir güce ulaşır ki, incecik saçaklarıyla parçalar o sert nesneleri.
Bu da küçük mü lan yok.
Dalgaların oradan oraya savurduğu bir tahta parçasının üstündeki, haddinin bilincindeki kalbi kırık kişi, feryadıyla adeta koca deryayı sükunete erdirmeye vesile olur. Haddi bilmeyip saldırgan bir Nemrutsa küçücük bir sineğe mağlup olur. Taşkınlığıyla zıvanadan çıkan bir kendini bilmez ne oldum delisi, en gelişmiş cihazların bile tespit edemediği diritik bir canlıya tuş olur. Sevgili seyirciler, Sırlar Dünyası'nın bu bölümünde haddi ile tavrı arasındaki dengeyi sağlama çelişkisinin dramını ekrana getiriyoruz.
Bugün on hepinize artı like patlaması istiyorum. otuz bir, otuz bir. Gerisini göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu tehlikeli burger'ı almanızı istemiyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Hoş bulduk.
Siparişinizi öğrenebilir miyim?
Ben bir tane Hayrimatör burger istiyorum birader.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ee, iç...
İçecek ne olsun?
Hayrimatör Burger yazıyor arkadaşlar.
Kolay gelsin.
McDonald's arkada da McDonald's amblemi var arkadaşlar. Hayrimatör Burger.
Hoş geldin baba, otursana.
Bakalım içinde neler varmış arkadaşlar.
Hoş bulduk. Oturayım.
Şöyle çıkartıyorum.
Kardeşim Soner sizde mi?
Şöyle içinde muhtemelen hamburger falan var bunun.
Yo, tarladan beraber O Rafet Emmi'nin tarlasını Adamcağızın sözleşmesi soğan filan
Beyin bedava.
Arkadaşlar peçetemiz var.
Niye sordun ki? Bir şey mi oldu baba? Yok bir şey. Eve daha dönmedi de.
Pipetimiz var.
Gelir birazdan baba, merak etme.
Şöyle ketçap mayonezimiz var arkadaşlar.
İki dönüm tarla.
Onu yağlayamam kızım.
Başka ne var? Bir adet fişimiz var.
E aynen şöyle bazlamayı yağlayacağım
Ben eve
Fişi de kenara koyalım.
değil mi?
Başka ne? Bu ne lan?
Yağlayamıyorum işte ben. Ben bilmiyorum.
Niye niye?
Oğlum adamlar acı sos göndermiş lan.
Yağlar.
Ha.
Bu kağıtta ne yazıyor?
Neyle bunu?
Yiyorsa acılı ye. Yiyorsa acılı ye yazıyor bize arkadaşlar.
Yağlayamıyorum. Sen yağla lan.
Şöyle acı sos göndermişler ve yiyorsa acılı ye yazmışlar.
Bazıları hallet ondan sonra.
Yiyor lan. Yiyor birader yiyor. Ben acılı yiyeceğim birazdan. Yiyor kardeşim. Yiyorsa acılı ye. Bak görebiliyor musunuz? Oğlum bunu kim yazmış göndermiş lan? McDonald's'ta böyle bir saçmalık olabilir mi? Yiyorsa acılı ye falan. Neyse bunu da kenara koyalım. Başka ne var arkadaşlar? Şöyle ayran var. Ben gerçi içecek ne olsun diye sormuşlar mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ayranımız var şöyle bir tane gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçim ayran. Şöyle bunları kenara koyalım. Ve hamburgerimizi açalım arkadaşlar, açalım. Şöyle patatesimiz var ve bu ne lan? Küçücük hamburger. Hayrimatöre yetmez ki arkadaşlar bu. Bunlar manyak mı ya? Manyamış mı lan bu? İçinde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Marul var arkadaşlar. Şöyle iki tane marul var.
Allah Allah. Hiç böyle yoktu.
Arkadaşlar başka hiçbir şey yok. İlk önce şöyle bak, ben burger'ı yerken birader siz nasıl yiyorsunuz bilmiyorum ama ben burger'ı yerken ilk önce patatesten böyle üç beş tane yerim.
Oğlum Dertlerinin Şerafettin'in sağlıklı göndermiş. Bu sayede anladıklarım var.
Çünkü böyle mideye bir altlık yapmak lazım arkadaşlar.
Salih.
Bu arada patatesler buz gibi olmuş.
Sen de Rahmi Beylerin tarlasına git de bak kardeşim.
Harbi buz gibi olmuş. Bana az önce
Bir yere takılmıştır baba. Gelir birazdan. Oğlum dediğimi yap işte.
boğazımda kalacak. Bana az önce adam ne dedi?
Tamam baba.
Ne yazmış kağıda? Yiyorsa acılı ye. Bekle lan. Bekle oğlum. Sen kimsiniz? Sen kimsiniz?
Bağırma lan milletin içinde.
Burayı karıştırayım da. Oğlum bu yenmez lan.
Poğaça.
Çok acı.
Şurada yağlayacağım ne var?
Kesin çok acı. Tipinden belli.
Eline yağ alacaksın, süreceksin bazlamaya.
Açılmıyor ki anasını satayım. Oğlum.
Ne var? Ne var? Ondan mı yapamıyorum?
Ananı.
İyi.
Abo çok acı arkadaşlar.
Ondan mı yapamıyorum?
Şu kapağını kenara bırakalım. Şöyle hafiften patatesimizin üstüne tutam tutam dökelim arkadaşlar. Döktük mü?
Hayır.
Döktük. Acılı patates. Yenur Omega beş. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Normal burgerdan hiçbir farkı yok. Harbiden hiçbir farkı yok. Sadece çok acı. Onu da biz yaptık. Hı hı. Nam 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 nam.
Açılın be.
Hı hı.
Açılın be.
Vallahi çok güzel. Vallahi var ya, harbiden alınır arkadaşlar.
Oğlum.
Ciddiyim. Alınır. Bu ne lan?
Ben buradayım. Ben buradayım. Korkma.
Bu ne oğlum?
Hadi aç gözlerini.
Böyle bir şey çıktı lan içinden.
Hadi söyle Ne duruyorsunuz?
Arkadaşlar ben bunu nasıl görmedim lan? Böyle bir şey çıktı içinden.
Ne duruyorsunuz?
Kırmızı bir şey. Ne lan bu? Arkadaşlar iğrenç bir şey bu. Yenmez baba bu ya. Yenmez. Oğlum çok iğrenç bir şey. Sizin için yiyeceğim ama.
Kalk oğlum. Kalk oğlum. Kalk. Bir şey söyle.
Oğlum yenmez lan bu.
Ne sakin olacağım.
Ayranımızı açalım. Nerede bunun açma yeri? Ayranımızı açalım.
Hadi.
Ve
Ne olur doktor bulun.
arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şaka oğlum.
Bir dakika, bu ayran bozulmuş. Bu ayran bozulmuş birader.
Hayır.
Görebiliyor musunuz? Bir dakika yaklaştıracağım.
Söylemez
Şu ayrana bakar mısınız? Ayran yeşil. Ayran yeşil arkadaşlar, bozulmuş. Ee, iğrenç kokuyor birader, harbi iğrenç kokuyor. Ayrımatör burger'ın içinden çıkan şeye bakar mısınız? Ayrana bakar mısınız? Yeşil. Ne yapayım?
Oğlum.
İçin mi sizce ben bunu? Ulan sizin için içeceğim lan.
Evladım. Şefika.
Ya içilmez abi bu ya.
Ölenle öleni geçti.
Neyse dur.
Toparla kendini. Bırakın beni. Oğlum gitti. Canımın yarısı gitti. Bırakın.
Kusmayacağım. Kusmayacağım ama bunu bir yere bırakmam lazım.
Şefika kolay. Ama biraz dayanmam.
Bu nasıl iğrenç bir ayran ya.
Yapma Bu kadar feryat etmek doğru değil.
Bunu açıyorum şimdi. Hamburgerini açıyorum.
Nasıl feryat edeyim? Evlat acısı bu. Gencecik. Hiç günah yokken aldılar onu benden. Hiç günah yokken aldılar.
Hmm, bu güzelmiş.
Günahkar
Vallahi bu güzelmiş.
Günahsız.
Arkadaşlar hamburgeri de böyle.
Ölüm Allah'ın emri.
Gördüğünüz gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum yine.
Vadesi yeter ki bil.
Böyle duruyor. İçini açalım.
Ne Görmeyin.
İçine bakalım bir şey var mı? Bayağı bildiğiniz marul var.
Gencecik, tazecik evladım.
Böyle tavuğu var. Başka hiçbir şeyi yok arkadaşlar.
Yaşı adam dururken çocuğum evladım gitti.
Yani hamburgerinde sıkıntı yok. Yiyorsa acılı ye demişti. Acıyı da koyuyorum şimdi. Bak bak nasıl koyuyorum hem de.
Haksızlık bu.
Bak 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 bak.
Ölmemeliydi.
Bak bak. Yılmaz bak. Yılmaz.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz.
One hour later.
A yüz birde buluyoruz. A yüz bir yeni ucuz.
One day later.
İşini yapanlara kulak verelim.
Allah acıyı doldurdum birader. Bu saatten sonra sıkıntı. Gecenin üçünde acılı ayrımatör burger yiyoruz birader, sıkıntı. Harbi sıkıntı. Lan geçen bir ayrımatör filmi izledik, patladık. Ayrımatör evimize geldi lan, böyle bir şey olabilir mi? Hmm. Çok güzel oldu.
Yapma evladım.
Vallahi, vallahi çok güzel oldu. Şöyle güzelce saralım. Hazırsanız deniyorum arkadaşlar.
Yüreğin ama kendine hakim ol. Hem hayatı bulduğumuzda neyi sandığımızı aldık ki yitirdiğimizde haksızlık olsun.
Birader. Bak. Ben bu patatesten de yiyeceğim.
Evladı giden benim. Canı yanan benim.
Tamam.
Evlat benim evladım. İsyan da ederim feryatla.
Ben ömrü hayatımda böyle bir burger görmedim. Ömrü hayatımda böyle bir güzel burger görmedim.
Hiç kimse karışamaz.
Ha, elime damladı.
Lütfen aklını başına al.
Böyle güzel burger görmedim arkadaşlar.
İsyanla, feryatla bir şey çözmez ki. Gidenle konuşmak değil, inanma, isyanla konuşmak olabilir.
Abi pipet mi koymuşlar içine? Ne koymuşlar? Bu nedir bu ya? Şöyle bakarak yiyeyim de ağzımın sürekli onlardan geliyor.
Evladım.
Onlar ne olduğunu da bilmiyorum.
Buradan bir çocuğum oğlum.
Zehirleneceğiz ya. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya?
Bu hale gelecekse gelsin de görelim. Evladım sarsın. O ölmemeli.
Hmm.
İsyan ediyorum işte.
Çok güzel.
İsyan. Şefika. Kendini topla. Ne olur kendini topla.
Hamburger de yiyelim. Patates.
Tesellisi olan işte yanlış yapma.
Bir de seninkini mi koyayım Burak?
Yoksa katlanamayacağın daha ağır durumlarla
He, sucuk.
Ayran da içelim.
karşılaşabilirsin.
Sucuk koy.
İsyankarlık insanı belaya açık hale getirir.
Hepsini kaç tane iş yapacaksın anne?
Vallahi çok güzel arkadaşlar. Yenir yani. Ayran bozuk gibi ama olsun.
Buradan bir bela mı olur?
Para verdik birader.
Gelebiliyorsa gelsin de görelim belayı.
Ama onlar da sucuklu yap.
İçeceğiz. Paramız az.
Baba, baba sakin ol.
Onlar da sucuklu yap.
Paramızı çarçur edemeyiz.
Evladım
Bu arada acısı acı değilmiş arkadaşlar.
Sucuk.
Ben bayağı dolduruyorum ama hiç acı gibi gelmedi.
Peynir sucuk yapsa anne.
üstüne vardıkça daha çok yanlış.
Peynir, peynir, peynir koysana.
Allah sakin.
Kimisi diyor ki
Oğlum! Ah, oğlum!
ulan boğazımda kalıyor. Kimisi diyor ki bunu yedikten sonra evinize ayrımatör geliyor. Ya bırak.
Ben saçma bir şey olabilir mi?
İçinde mi değil bak?
Ha? Olabilir mi?
Oo, öyle öyle yaptıydı lan.
Bence olamaz. Oldu, ayrımatör geldi.
Çok güzel.
Tabii efendim.
Aa oğlum bana yapıyormuş. Dur şimdi bana da yap bana.
Aa, yiyorum gelsin. Ay gelsin. Geç o işleri abi, geç. Geç o işleri. Çocukları kandırmayın birader.
Hoş geldiniz abi.
Yalan konuşmayın. Milleti kandırmayın.
Gittin mi şubeye?
Arkadaşlar bayağı yedim ha.
Gittim Salih. Askerliğimi yapacağım yer belli oldu baba.
Hı hı.
Üç gün sonra yola çıkıyorum.
Vallahi çok güzel. Ben beğendim. Bu videoda size bunun şifresini de söyleyeceğim. Siz de arayıp sipariş verebilirsiniz. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Ama baba.
Hmm. Oğlum yiyorsa acılı ye dedi. Acılı yiyoruz, hiçbir şey olmuyor. Ah.
Dur ben alacağım.
Hı.
Okuma diyorum sana.
Hı.
Nasıl?
Hı.
Hem sana ne zararı var ki?
Hiçbir şey olmadı bir arada. Hatta yanma başladı ama.
Bu evde artık Kur'an okunmasını istemiyorum.
Şöyle ayranımızı gösterelim.
Ne diyorsun be? Oğlumuz için okuyorum.
İçiyorum.
Sevaptır. Sana ne oldu böyle?
Hep okuyorsun. Ama oğlumuz gencecik.
Bu biraz sıkıntılı.
Okumaların onu kurtaramadı.
Aman efendim. Hepimiz bir şekilde öleceğiz. Hem ben ölmeyelim diye değil. Dünyamıza da, ukbamıza da hayır olsun diye okuyorum.
İyi ya işte.
Bitirdim.
Ben de onu diyorum.
Hah.
Bak dünyamıza hayırlı olmadı.
Bitirdim. Biraz bozuk gibiydi.
Bırak artık okumayı.
Çünkü mantıken zaten yeşil ayran olmaz.
Ben neyin hayır, neyin şer olduğunu biliyorum.
Biraz bozuğa benziyordu ama olsun, güzeldi.
Biraz sabırlı.
Şuraya şöyle bir şey atmıştık arkadaşlar.
Neyi O toprakların altında yatıyor.
Bunu da yiyorum.
Onu oradan çıkarıp getirmeyecek hiçbir şey istemiyorum.
Çok iğrenç bu ama. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ete benziyor.
Yok.
Çiğ et gibi bir şey.
Senin anladın mı?
Tuzlu çiğ et. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara mutlaka yazsın.
İsyanımı çaldırtamayın gelip.
Ne olduğunu ben anlamadım. Ne oğlum ya? Valla ne olduğu belli değil.